Benim üzerimde nakit kalmamış. Bir A T M'ye gidip para çekeceğim.
Ha tamam o zaman. Ee, sen A T M'ye git, para çek. Gürcan biraz tedirgin gibi. Ben de onu biraz bekleyeyim.
Bir dakika. Ne zamana kadar oğlunun başında bekleyeceksin?
Yani hayatımın sonuna kadar yanında olacağım.
Mehmet, yanında olmak başka, yalnız bırakmamak başka. Her takıldığında aman oğlum diye koşup kolundan tutamazsın ki. Hatta tutmamalısın. Bak, onu kötü adamlardan koruyabilirsin. Ama arkadaşlarından koruyamazsın.
Galiba haklısın. Tamam o zaman sen A T M'ye git. Ben de onu evde bekleyeyim.
Tamam, evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu ne?
Kemal'in telefonu. Şimdi Sevgi'yi arıyorsun ve buluşmak için çağırıyorsun.
Ya eve gel derse? Bak Kemal abi nerede olduklarını biliyordu. Ama ben bilmiyorum. Şüphelenmez mi?
Kötü adamlar Kemal abini takip ediyor olabilir Burak'cığım. Onları tehlikeye atmamak için dışarıda buluşmayı teklif edersin, olur biter. Hadi ara. Ne kadar şanslı olduğunu bir bilsen. Dünyada senin yerinde olmayı isteyen milyonlarca çocuk var.
Kemal?
Alo Sevgi.
S- sen misin? Yaşıyor musun?
İyiyim. Bayılmışım. Görüşmemiz gerek.
T- tamam, e, neredeysen geleyim.
Yok olmaz. Dışarıda buluşalım.
Tamam, e, a- aynı parka geleyim mi? Aynı parkta buluşalım mı?
Saat beşte orada olacağım.
Tamam, e, geliyorum.
Hadi bakalım, göreyim seni. Sevgi seni görünce yaşadıkları yere götürecek. Sen de bize adresi bildireceksin. Hepsi bu kadar. Biz bir aileyiz Burak. Bunu sakın unutma. Olur mu? Hadi bakalım.
Ha bir de unutma. Kemal'in kızı düşünce okuyabiliyor. Aklından geçirdiklerine çok dikkat et. Babası olmadığını anlarsa başımız ağrır.
Sevgi?
Kemal abi, hala inanamıyorum. Ben senin öldüğünü... Tamam. Çok şükür.
Gördüğün gibi yaşıyorum. Sağlıklıyım işte. Hastanedeydim. İyileşip ayağa kalkar kalkmaz seni aradım. Kızım, Zeynep iyi mi?
İyi. Zeynep iyi gerçekten, merak etme. Ge- gel. Gel otur. Sana çok ihtiyacım vardı. Ben ne yapacağımı bilemedim. Ama çocukları aldım, evi de tuttum. Onlarla beraber. Bu arada defterin de bende. De işte o ipuçlarını bir türlü nasıl bir araya getireceğimi bilemedim ben.
Kemal abi ben hala kızımı nasıl bulacağımı bilmiyorum. Derya'yı çok özlüyorum. Kaçırıldı. Kaçırdıklarından beri ben ondan haber alamadım. Nerede olduğuyla ilgili en ufak bir fikrim yok. Elim kolum bağlı, gücüm tükeniyor. Ben Derya yaşıyor mu bilmiyorum. Çok korkuyorum. Onu çok özledim. Lütfen yardım et. Ne olur. Lütfen, yoksa çıldıracağım ben. Aklımı yitireceğim. Artık nefes bile alamıyorum. Yaşayıp yaşamadığını bilmiyorum. Lütfen yardım edin. Zeynep seni görünce çok sevinecek. Al sen kullan. Nasıl olsa yolu biliyorsun. Ne oldu? İyi misin?
Başım döndü biraz. Hastaneden yeni çıktım ya, hiç dinlenemedim. Kendimi çok halsiz hissediyorum.
Sen bu halde araba falan kullanamazsın. Ver. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.